Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bu videoda sizlere GameGuru Max'i tanıtacağım. Bu sefer bir oyun değil, ancak oyun yapma programı olan GameGuru Max'i tanıtacağım. Ee, yeni versiyonu çıktı. Max versiyonu Early Access'ta, şu an erken erişimde. Ee, bu bir oyun değil, dediğim gibi bir oyun yapma e, programı ve e, oldukça basit arayüz ve e, assetler olarak, tool'lar olarak size gerçekten çok fazla imkan tanıyan bir e, şey, program. E, trailer'ına bakalım birlikte ve bir fikir edinelim.
Hello there and welcome to the early access version of GameGuru Max. Now, it's been our mission to create the easiest game maker on the market, and we're absolutely delighted with the early access version.
Evet, bu GameGuru Max'le yapılan bir
There's a host of features including the Game Project Storyboard Editor, where you can map out the design of your game screens and game levels.
F P S oyunu. Bakın bunlar storyboardlar, sahneleri gösteriyor.
The Terrain Generator, which uses procedural generation to create large-scale game worlds across multiple biomes in an instant.
Bir sahneden sonra ekran diğer sahneye geldiğinde ne olacak onu seçiyoruz storyboard'da. Terrain Generator'da mekanları seçiyoruz.
The Level Editor is the heart of GameGuru Max.
Level Editor'da e, level'ı, yani o bölümü tasarlıyoruz, editliyoruz.
It's where you design your game levels with three D objects, game elements, and visual logic.
Ve oldukça kolay ve hazır şeyler var.
The Character Creator, where we've made making game allies and enemies really easy with this built-in design tool.
Ee, hazır çok fazla e, tool var, gördüğümüz gibi object'ler var.
The Object Library, which is packed with over one thousand three D objects with pre-built behaviors, and where you're sure to find what you need to start creating games.
Bunları kullanabiliyoruz. Yani kendiniz hiç üç D modelleme falan yapmanıza gerek yok. Bunları alarak özellikle F P S oyunu yapmak isteyenler için oldukça güzel gözüküyor.
The Importer, where you can bring in three D models and add them to your library. GameGuru Max lets you create visually stunning and physically accurate game levels. You'll find easy-to-use controls that let you customize the terrain, lighting, sky, water, trees, vegetation, and much more.
Kodlama falan yapmanıza da gerek yok bu arada. Oldukça kolay. Herkesin yapabileceği bir şey.
We've so far focused on the shooter game genre, but are soon to begin working on two new genres, R P G and puzzle games.
Tycoon, build, inşa etme oyunu oynuyorsanız bunu da rahat yaparsınız. Menüler oyun oynar gibi yani.
We've also got many other features planned, including swimming, climbing ladders, full V R support, in-game H U D editing, and much more.
Bir oyunun menüleri gibi, birazcık oyuna göre karışık. Ama kodlamaymış, üç D modellemeymiş, bunlarla hiç uğraşmanıza gerek yok.
We'll keep revealing our progress in our weekly live development broadcasts on our YouTube channel. And of course, we'll be listening to feedback from the great community and fixing the reported issues. We really look forward to you joining our great GameGuru Max community and to you sharing your GameGuru Max experiences with us.
Evet, İngiliz aksandan da anlayacağınız gibi firma İngiliz firması. Ee, yalnız ben çalıştıramadım oyunu. Ee, şeyi. Ağzım alışmış, dilim alışmış oyun demeye. Ee, programı. Bakın şu e, şeyleri yapmışlar, mini oyunları demo şeklinde yapmışlar. Bunların her birisi bir bölüm. Mesela Game Pause'dan sonra bir sonraki screen ne olacak bunu görüyorsun. Loading screen, daha sonra Island Showdown bölümü, sonra diğer işte başka bir bölüme gelince ne olacak? Bunları tek tek kolayca düzenlemenizi sağlayan bir program gibi gözüküyor. Maalesef ben çalıştıramadım oyunu. Şöyle bir sorunla karşılaşıyorum. Launch problem diyebiliriz. Başlatıyoruz ve çalışmıyor. Bununla ilgili oyunun yapımcılarıyla Game Creators'a e-posta attım. Sorun çözülürse size detaylı olarak e, konuyu da bilen birisiyle daha önceden e, oyun yapımı veyahut da level dizaynıyla, e, bölüm tasarımlarıyla uğraşmış birisiyle birlikte sizlere bunu anlatmak isterim. Tabii eğer çalışırsa. Kırk iki dolar diye gözüküyor ama Türkiye'deki Steam'deki fiyatı altmış beş nokta kırk beş T L. Ee, yapabileceğiniz şeyleri şuradan gö- görebiliyorsunuz. Özellikle böyle P U B G benzeri, e, basit F P S oyunları yapmanıza yönelik, e, oldukça, e, kullanışlı bir, e, oyun yapım kiti mi diyelim, oyun yapım programı. İçinde de eğitimleri vesaireleri var. Denenebilir. Ee, eğer çalıştırabilirsem dediğim gibi daha ayrıntılı bir video çekeceğim. Bu sadece haberlendi-, e, haber verme, e, size bilgilendirme için yaptığım bir video. Siz de bu arada GameGuru Max'e, e, şey yapabilirsiniz. E-posta atarak, e, buradan, e, şey yapabilirsiniz. İletişim kurabilirsiniz. E, sosyal medya üzerinden de bu aralar key veriyorlar. Eğer oyun yapımına ilgi duyuyorsanız bence bir göz atın derim. Free key de alabilirsiniz. Haberiniz olmuş olsun. Pekala, oyunlarla ilgili, oyun yapımıyla ilgili ve, e, oyun indirimleri, bedava oyunlarla ilgili bütün haberleri bulabileceğiniz kanal Guru Hoca kanalımız. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın, abone kalın ve videolara yorum ve beğeni yaparsanız da güzel olur arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.